Evet arkadaşlar, öncelikle SPK'nın yasal uyarısını hatırlayalım. Burada anlatılan bilgi, yorum ve tavsiyeler kesinlikle yatırım tavsiyesi ve yatırım danışmanlığı kapsamında asla değildir. Sadece kendi şahsi fikirlerimden ibaret olup hiçbir hisse veya enstrüman al sat tut tavsiyesi değildir. Sevgili dostlarım merhabalar. En güzel günler, en güzel haftalar sizlerin olsun diyerekten mutlu bir gün diliyorum. Endeks için o kadar da mutlu değiliz. Yine aşağı yukarı dalgalı hisselerde hareketlerin olduğu günleri testere piyasasının içinden geçiyoruz. Maalesef sıkıntılı süreçler devam ediyor. Videomuzun konusu, hemen şunu söyleyeyim. Öncelikle şunu da hatırlatayım arkadaşlar. Beğeni butonuna basmayı unutmayın. Beğeni butonuna basmanız ve yorum yazmanız benim için iyidir. Yani maddi bir kazancım asla yoktur. Sadece daha çok kesime ulaşıyoruz ve videolarımız önde çıkıyor. Amaç budur. Hala beğeni butonuna basmadınız. Lütfen beğeni butonuna basmanız bir saniyenizi almaz. Gelelim borsamıza. Borsamızı şu andaki videomuzun konusu her zamanki gibi yine kısa tutacağız ve kısa bir video çekeceğiz. Şu anda ne yapalım? Borsadayız veya nakitteyiz. %50 %50 nakitteyim, borsadayım. Altının durumu ne olur? Altın alalım mı? Çok geri geldi, altın alalım mı? Çok sorular geliyor. Arkadaşlar, dolar almak İsrail'e, Amerika'ya yardım etmektir. Asla. Dolarla işi olanlara sözümüz yok. Ama dolar alıp yatırım yapmak tamamen vatana ihanettir diyorum ben. Benim düşüncem bu. Bu kendi düşüncem. Hiçbir zaman dolar alıp bir dolar dahi almadım. Alıp da yatırım yapmadım. Dolar almak İsrail'e hizmettir. Her aldığınız dolar Gazze'ye bir mermidir. Bunu asla unutmayın. Yatırım olarak alıyorsanız, ama işiniz varsa o ayrı. Dönelim borsaya. Şimdi %100 borsada olan ne yapacak? Şimdi %100, yani kendi fikrim bunlar. Kesinlikle yatırım tavsiyesi, danışmanlığı değildir. Ben %100 nakitte isem Cuma'ya kadar yükselişler hissemde satış fırsatı kademe kademe. Kademe kademe. Yani Cuma'ya kadar %100 borsadaysam %50'sini Cuma'ya kadar boşaltacağım. Ha, zarardayım, ne yapayım? Güzel bir soru. Doğrudur, herkes kârda değil. Çok kişi zaten zararda. Şimdi İsrail sözüne güvenilmeyen tek devlettir. Yani şimdi burada yarın ateşkesi bozar, bir füze atar, uçakla vurur, bilmem şunu yapar, bunu yapar, bir şeyler olur, borsada ters harekete maruz kalır ve küresel piyasalarda tekrardan bir sıkıntılı süreç başlayabilir. Bir. İkinci süreç, hafta sonu biliyorsunuz CHP kurultayı var, kararı var. İptal mi olacak? Yeniden dava mı açılacak? Kayyum mu atanacak? Bir belirsizliği var. Ne oldu belli değil.
Ha, herhangi bir şey iptal olursa bir üst mahkemeye gidecek CHP. Ayrı bir dava. Ama bir belirsizlik var. Hani diyoruz ya, borsa hiçbir zaman belirsizliği sevmez. En kötü haber belirsizlikten çok daha iyidir. En kötü haber mesela neydi? İran gitti, Amerika üslerini vurdu, borsa artı 3 yaptı. Mesela örnek veriyorum. Ama ne yapacağı belli olmasaydı borsamız düşmeye devam ederdi. Burada da en güzel hareketleri ne yaptı? Ulaşım. Her zaman söylüyoruz. Ulaşım, iletişim, GYO'da her zaman söylüyorum. Emlak konut, holding ve bankalar. Bunlar gitmeden borsa gitmez. Endeks yükselmez. Gördük. Endeks artı 2, 2,5 yaptı. Bankalar 5-6 yaptı. Pegasus tavan oldu. Türk Hava Yolları %8 yaptı. Ama bugün eksi 1-2 yaptı. Önemli değil. GYO'larda emlak konut %8 yaptı. Yani 12, 11,5, 12, hatta 12,5, 13,5, 14'ten beri her videomda söyledim. Faizler bu ay, önümüzdeki ay içerisinde bir indirime gideceğini düşünüyorum. 350 baz puan bir indirim bekliyorum. Benim beklentim bu. Bunun akıbetinde ve bu beklentiyle birlikte yine GYO hisseleri, bankacılık, holding, ulaşım. Ulaşım belki hani hep dedim ya, Türk Hava Yolları'nı baskılıyorlar. Burada da daha çok agresif hareket eden Pegasus. Bunu zaten söyledik. Söylemeye de devam ediyoruz. Hala da söylüyoruz. Ayrı bir olay. Bir hisse alıyorsun. Eksi 2 yaptığı zaman sen söyledin tutmadı. Eyvah ben ne yapacağım? Bunu emlak konutta da yaşadılar. Bankalarda da yaşadılar. GYO'da da yaşadılar. Çimento'da yaşadılar. Lütfen sözlerimi iyi dinleyelim. Günlük söylemiyoruz. En az aldığınız hisseyi artık bir yıl diyordum. En az 3 ay tutmak zorundayız. Ve eğer ben kısa süreli 3 günlük, 5 günlük, eksi 2,5'a, 3,5'a dayanamıyorum, ben sıkıntı yaşarım diyorsan aldığın yerin altına eksi 2,5'a stop koyacaksın. Bunu da BIST 30 ve 50 hisselerinde yapacaksın. Sığ tahtalarda, BIST 100 dışı ana pazarında, gözaltı pazarındaki hisselerde yaparsan sığ olduğu için, kademeleri boş olduğu için anında senin stop noktanı patlatır ve senin yazmış olduğun yere gelir, senin hisseni alır, tekrardan yukarı gidebilir. Bakıyorsunuz hisselere artı 1,5-2 yapmış, 15 dakika geçmiyor, eksi 1,5-2. Yani testere piyasası. Hani demiştim ya, hali yine ilk kez dinleyenler için tekrar edeyim. Yani bu aralar sık sık hisse değiştirmeyin, sık sık hareket etmeyin, sadece izleyin demiştim. Yine aynısını söylüyorum. Çünkü al satlar bu aralar sizlere çok para kaybettirebilir. Evet, %50, %100 borsada olanı söyledik. Şimdi %50 borsadayım, %50 nakitteyim, ne yapayım?
%50 borsada, %50 nakitteyse müthiş bir hareketim var. Hiç yerinden kımıldama. Pazartesi şu CHP kurultayının sonucunu bir görelim. Bir bekleyelim. Ne olacak, ne bitecek, sonuç nereye evrilecek? Ha, bir şey çıkmadı. Artı 2-3 yukarıdan alırım ama eksi 5-6 aşağıya hissem düşerse sıkıntı yaşarım diyorsan sen de karın varsa pozisyonunu azaltabilirsin. Peki %100 nakitteyim. Acaba alım yapalım mı? Veya az bir hissedeyim, %20 hissedeyim, %80 nakitteyim, ne yapayım? Bence hiçbir şey yapma. Sadece izle. Hisseler gidiyor gibi olur. Tekrardan aşağıya gelir. En fazla %3-5 yukarıdan alırsın. Ama kaos ortamı oluştuğu zaman eksi 7-8'ler havada uçuşursa çok pişman olabilirsin. Onun için Cuma'ya kadar bugünü atlattık, çarşamba. Zaten çarşamba günleri düşüş günü olduğunu zaten söyledik. Bir Telegram grubumuz var. WhatsApp grubumuz var. Eğer katılmak isterseniz de bana ulaşabilirsiniz Twitter'dan. Twitter adresim de Borsa Kapısı Resul. 15.300 civarında bir takipçim var. Oradan da beni takip edip mesaj atabilirsiniz. Sizlere de elimden yettiği kadar, gücümün yettiği kadar sizlere de cevap vermeye çalışıyorum. Şimdi yarın ne olur endeks? Yine bir belirsizlik ortamı içerisinde olacağını düşünüyorum. Yani şimdi Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan NATO'da bir görüşmeleri var. Lahey'de, Hollanda'da. Şimdi oradan çıkacak sonuçlar da önemli. Eğer oradan Halk Bankası davası ile veya CATSA yaptırımlarıyla alakalı olaraktan bir güzel haber gelirse Aselsan'da bugün o haber gelecekmiş gibi bugün artı 5 yaptı. Aynı şekilde Halkbank da artı 4-5 yaptı. Yine eğer öyle bir haber gelirse yarın ben bunlarda tavanda bekliyor olacağım. Onu özellikle belirteyim. Ama haber gelmese de tekrardan yönleri aşağıya ve yatay olabilir. Bunu da takip etmek ve dipnot olarak düşmemiz gerekiyor. Şimdi tekrar edeyim, kısaca toparlayacağım. %50, %50, %50 nakit, %50 borsada olan izleyecek. Kademeli Cuma'ya kadar, yani yarın Perşembe ve Cuma iki günümüz kaldı. Yarın da yükselişlerde hisselerinde kademe kademe azaltacak, hissesini nakite geçecek. %100 borsada olan da yine azaltmadıysa zaten pazartesinden söylemiştim. Kademe kademe yükselişleri azar azar azaltarak %60-70 civarında nakite geçmek, hafta sonu riskini almak istemeyenler için geçerli bu söylediklerim. %100 nakitte olan bence pazartesi salı görmeli diye düşünüyorum. Endeksimizde 9400-9450 aralığı bir destek ve direnç noktası konumunda gözüküyor. Yani üst direnç noktası gözüküyor. 9200-250 aralığı da alt destek noktasında gözüküyor. Dün işlem hacmimiz çok fazlaydı ama bugün tam tersine 79-80 milyar TL civarında bir işlem hacmiyle günü sonlandırdık.
Yani sık sık hisse almayacağız, sık sık hisse değiştirmeyeceğiz, risk almayacağız ve pazartesiyi bekleyeceğiz diyerekten videomuzu sonlandıralım. Kendinize iyi bakın, Allah'a emanet olun.